Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Kanal 7'nin ve Türkiye'nin sevilen dizilerinden olan Kan Çiçekleri'nden yepyeni görüntüler geldi. Kan Çiçekleri'nin meşhur oyuncularından gelen yepyeni görüntüleri biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.